Merhabalar. Ee, evet.
Merhaba.
Association for Coaching e, anketini dolduran arkadaşlarımız arasından bir çekiliş yapıyoruz şu an. Ee, bir Ağustos iki bin yirmi. <laughs> Saatimiz kaç Nazlı? <laughs> on üç sıfır altı.
on üç sıfır altı.
Evet. Ee, Nazlı Eda Yavuz, e, psikolog ve koç e, arkadaşımız ve benim e, eğitmen arkadaşım, partnerim. E, ben de Meral Dal, Association for Coaching e, Türkiye e, Başkan Yardımcısıyım. E, canlı bir şekilde çekilişimizi yapıyoruz sizinle paylaşmak için. E, nostaljik bir çekiliş olacak efendim. E, sevgili Nazlı Eda e, güzel onları yazdı tek tek e, ve e, hepsini neye koyduk? Şimdi to- çekiliş e, kutumuza.
E, çekiliş kabımıza koyduk.
Çekiliş kabımıza koyduk. Az sonra çekiliş yapacağız. E, öncelikle çok teşekkür ederiz.
Karıştı.
LinkedIn üzerinden e, yaptığımız çağrıya, e, sosyal medyadan yaptığımız çağrıya cevap verdiniz ve e, beğendiniz. Bu beğenileriniz hem Nazlı Eda'nın e, yayınını hem benim yayınımı. E, bu e, beğenileriniz sayesinde biz beş bin kişinin üstünde kişiye ulaşmış olduk böylece. E, o yüzden çok teşekkür ediyoruz. Bu teşekkür e, babında da e, sizlere dört kişiye Koçluğun Psikolojik Sınırları e, eğitiminin bir süpervizyonunu e, hediye etmek istedik. Türkiye'de ilk ve tek bir eğitimdir ve A C çatısı altında Nazlı Eda Yavuz ve e, benim verdiğim bir eğitim. E, ayrıyeten on iki kişiye de yine e, grup süpervizyonu seansına bir kez katılım hakkı e, vereceğiz. Bu kazananlara da göndereceğiz detaylarını. Yine e, başvurduğunuz yerden LinkedIn'de ise LinkedIn'den göndereceğiz. E, mailiniz bizde varsa mail üzerinden iletebiliriz.
Bir de Instagram'dan e, katılımda bulunanlar vardı.
Evet.
Onlara da Instagram'dan ulaşacağız.
Evet, süper. Ne yapalım?
O zaman ben başlıyorum.
Karıştırıyorsun.
İlk dört için böyle ilk ismi çektim.
Evet.
Doruk Pınar. Birinci talihlimiz.
Doruk Pınar.
Evet. Pınar sanırım soyadı.
Pamir.
P diye geçiyor.
Tamam. Doruk P.
Birinci talihli Koçluğun Psikolojik Sınırları için. Tabii bu arada e, koç olmanız, koçluk sertifika programı tam, e, tamamlamanız e, ana koşuldu biliyorsunuz. E, o yüzden de eğer bu e, tanımlamalara uyamıyorsanız bir şekilde e, sizi yedek listeye almak durumunda kalacağız asıl listeden. Ben de yazıyorum bir yandan. Doruk P.
Aynı zamanda tabii e, anketimizi de doldurduklarını varsayıyoruz. Eğer doldurmadılarsa e, doldurmalarını rica ediyoruz.
Varsayıyoruz, evet. Lütfen doldurun.
İkinci talihlimiz de Kerim Demircan.
Tamam. Hayırlı olsun.
Şimdi
Üçüncüyü çekiyoruz. Koçluğun Psikolojik Sınırları.
üçüncüsünü
Bir grup süpervizyon.
İrem Uzunoğlu
İrem Uzunoğlu. Evet, hayırlı olsun İrem Hanım'a da.
ve Koçluğun Psikolojik Sınırları süpervizyonu için son talihlimiz. Bakalım. Filiz Demir.
Filiz Demir. Peki, hayırlı olsun. Sizlere ulaşacağız. E, grup süpervizyonları için e, çekilişimize başlayalım.
Grup için.
on iki kişi.
Ayşe Burcu Eren.
Tamam.
Ersin Saraç.
Tamam.
Karıştırdığımda görülsün. Aylin Alaylı.
Aylin Alaylı, hayırlı olsun. Evet.
Köksal Gürkan.
Yüksel, Gürkan.
Arife Ceren Gürsoy.
Evet.
iki, dört, beş kişi çekmişim daha.
Evet, evet. Beş. Ben yazıyorum bir yandan.
Evet. Mete Tanır.
Tamam. Yedinciyi çekiyoruz.
Ebru Saraç.
Sekizinciyi çekiyoruz.
Sultan Cüneyt.
Evet. Dokuzuncu.
Ece Ağabeyoğlu. Tutamadım.
Onuncu.
Aynur Şenol.
On bir. Son iki.
Evet. Petek Ceren Çiçek.
Sonuncuyu çekiyorsun.
Cemile Çamçelik.
Evet, hayırlı olsun çekilişimiz. Görüşmek üzere diyoruz o zaman. Var mı söylemek istediğin?
Hoşça kalın, hayırlı olsun. Süpervizyonlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.